Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle diyabetle yaşayan birçok kişinin dikkatini çeken doğal bir ürünü paylaşmak istiyorum. Diabextan. Diabextan nedir? Diabextan, tarçın, gymnema, berberin, acı kavun ve zerdeçal gibi glikoz kontrolünde etkili olduğu bilinen doğal bileşenlerle hazırlanmış bitkisel bir şuruptur. Bu ürünün amacı, vücutta hücresel düzeyde etkili olarak insülin hassasiyetini düzenlemeye ve kan şekeri seviyelerini dengelemeye yardımcı olmaktır. Nasıl çalışır? Diabextan'ın farkı içerdiği aktif maddelerin bağırsakta emilmesidir. Burada sindirim enzimleriyle önemli etkileşimler gerçekleşir. Bu da özellikle tip iki diyabet vakalarında daha etkili bir kontrol sağlar. Ayrıca vücutta biriken yağların yakılmasına ve yüksek kan şekeri nedeniyle zarar görmüş organların işlevlerinin yeniden düzenlenmesine katkı sağlayabilir. Ama dikkat! Her ne kadar güçlü ve doğal bir takviye olsa da Diabextan sihirli bir ürün değildir. Tıbbi tedavinizin yerine geçmez ve diyabeti anında iyileştirmez. Etkili sonuçlar düzenli kullanım ve dengeli beslenme, fiziksel aktivite ve doktor takibi ile birlikte görülür. Sahte sitelere dikkat! Diabextan'ın popülerliği arttıkça sahte ürünler satan dolandırıcı siteler de ortaya çıkmıştır. Bu taklit ürünler etkisiz olabilir, hatta sağlığınıza zarar verebilir. Güvenlik, orijinallik ve doğrudan üretici desteği için sadece bu videonun yorumlar kısmında bulunan resmi bağlantıyı kullanın. Eğer diyabetle mücadelede doğal bir destek arıyorsanız, Diabextan sorumlu bir şekilde ve sağlıklı yaşam tarzıyla birlikte kullanıldığında harika bir seçenek olabilir. Ürünü kullandıysanız ya da denemeye karar verirseniz lütfen geri dönüp deneyiminizi yorumlarda paylaşın. Bu, başkalarının bilinçli kararlar vermesine yardımcı olabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlığınızı ciddiye alın ve kendinize iyi bakın.